Ders programı hazırlarken bazı durumlarda e, derslerin, öğretmenin ya da sınıfın ya da dersliğin günlerini ya da saatlerini kapamamız gerekebilir. Yerleşmemesini istediğimiz bazı saatler olabilir. Bunları belirtmemiz gerekebilir. Böyle durumlar için koşulları kullanıyoruz. Bizim Dağıtmatik üzerinde bütün ders programı bileşenlerinin koşulları e, tanımlanabilir. E, örneğin Türkçe dersi için şuradaki koşul e, kısmına çift tıkladığımızda Türkçe dersinin koşulları açılmış olur. Biz burada Türkçe dersi son saatlere, örneğin yedinci, altıncı, beşinci saatlere yerleşmesini istemiyorsak burada yedi, altı, beş sütunlarına tıkladığımızda buralar kapanır. Kırmızı olan yerler yerleşmesini istemediğimiz yerlerdir. Yeşil olan da yerleşebilecek yerlerdir. OK tuşuna bastığım zaman, tamam tuşuna bastığım zaman bu Türkçe dersi için bu koşul kabul edilmiş olur. Aynı şekilde ben diyelim ki koşulların hepsini temizlemek istiyorsam şu köşeye gelirim. Köşeye bir kere tıkladığımda en fazla açık olan, yeşil olan yer varsa e, önce e, hepsini kırmızıya boyar. Tekrar tıkladığımda hepsini yeşile boyar. Şimdi tıkladım. Hepsini kırmızıya boyadı. Çünkü yeşil daha fazlaydı. Tekrar tıkladığımda hepsini tekrar yeşile boyadı. Yani bunların hepsini yerleştirebilir duruma getirdik. Ben diyelim ki bütün dersler için çarşamba günü son saati kapatmak istiyorum diyelim ki. Bunu tek tek bütün derslere uygulamak ya da bunları tek tek tıklayıp çarşambasını kapatmak durumunda değilim. Hızlı bir şekilde ben bunu kapattıktan sonra şurada diğerlerine de uygula düğmesi var. Buna bastığımda ben hangi derslere daha bunu uygulamak istiyorum? Bunu tek tek seçebilirim ya da tümünü seç deyip tamam dediğimde bütün dersler için çarşamba son saat kapatılmış olur. Yalnız burada dikkat edelim. Buradaki bütün koşulları diğerlerine kopyalıyor bu komut. Örneğin bunu tekrar açtık. Diğerlerini de uygula dedim. Tümünü seç dedim. Hepsini bu şekilde açmış olduk. Bundan önceki versiyonda böyle bir komut yoktu. Tek tek bunları elle kapalıysa açmamız, açıksa kapatmamız gerekiyordu. Yani bu şekilde hızlı bir şekilde koşullarını düzenleyebiliriz. Ayrıca burada sütunlara tıkladığımızda sütunlar açılıp kapanır. Günlere tıkladığımızda da günler hızlı bir şekilde açılıp kapanabilir. Köşeye tıkladığımızda da tümü kapanır veya tümü açılır.